Geldim döndüm yere hapise geldim. Neden? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Geldim döndüm. Geldim döndüm yere hapishaneye geldim. Yazıklar olsun hapishaneyi açan kişi. Maşallah suçsuz kişilere de hemen de atıyorlar valla. Daha önce bir tane Lollipop'u yanlışlıkla düşürdüm. Polis 200 tane suç attı bana. Ya bir tane Lollipop'umu düşürdüm. Alabilir miyim beyefendi? Osmanlı gücü. Heh, tamam. Heh. Aa! Abi yakalama. Benim daha önce bir suçum var. O da Lollipop. <laughs> Lollipop canavarı. O koca göbeğini sokayım. Arkadaşlar o göbeği o çok büyük. Çok şişko. Git elma ye, muz ye. Ya sağlıklı şeyler ye. Kilo ver. Ben böyle hapishane gardiyanının içine ya. Geliyorum arkadaşlar. Tamam bitti. Aa! Pişmiş tavuğa döndüm. Arkadaşlar her gün bir maceraya çıkıyoruz ya. Ben de gittim Robux'uma bir tane çanta satın aldım. Bu artık pişmiş tavuk olmaktan sıkıldım. Şu çantayı maceralarımızı anlatma kitabı olsun. İçinde kitap var. Maceralarımızı yazıyoruz. Sizce bu kitabı, bu çantayı gidip bırakayım mı, çıkartayım mı üzerimden yoksa kalsın mı? Kalkın. Evet, ne demişler? Büyük koca göbek küçük göbekleri ezermiş. Acaba böyle çıkabiliyor muyum? Bu sefer ikinci göbüşçük.
Pişmiş tavuk oldum. Ay. Gidelim. Gidelim. Ayaklarıma bak. Tövbe yarabbim. Hey, oyun buglandı. Ben bir karakter bir sıfırlayayım.
Heh. Arkadaşlar, sizi çok seviyorum ama sadece bir like, bir abone çok bu geleli bana. 13 abonede tıkıldık, kaldık. 13 aboneden daha fazla bir abone olamadık arkadaşlar. Lütfen öleyim. Lütfen arkadaşlar. 13 abone değil, bu kanalı tam bir abone yapalım. Ve ben de normal bir YouTuber gibi olayım. Ben ezik YouTuber'ım, mega ezik. Tamam arkadaşlar. Bağırırken Allah beni kurtardı. <laughs> Burayı benim geçmem çok zor olacak belli. Ya bunda kaçıncı kazanıyorum ya? Ay, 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 bıyıklı. Ağlayacağım. Tabi burası son yer. Olabilir. Belli. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Helikopter, helikopter. Du, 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 du. Seni çiğ kediye beğeniyemem. Arkadaşlar. Ah, ah, patates pişmiş. Çok pişmiş. Yaklaşma. Al domates, biber, patlıcan.
Al! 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 Tam yaklaşıyordu arkadaşlar. Tam ölecekken bir vurdum, geriye ittim onu. Ha, ne güzel bir gün. Hiç düşmüyoruz değil mi arkadaşlar? Tabii efendim. Aa! Bu oyunu yapımcısına söylüyordum, bunu düzeltsin. Yoksa bu oyunu killeterim. Patlıcan biber. Her şeyi fırlatırım. Açın kapıyı beyefendi. Aa! Proloğumu konuşturacağım. Tamam arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Çok korkuyorum. Arkadaşlar tamam arkadaşlar. Burayı da tamamladık. Ve son yer. Burayı da bitireyim. Arkadaşım. Ben yani böyle yaptığım zaman bunu geri alamıyor muyum? Hayır, alamıyormuşum. Oyunu bitirdik arkadaşlar. Hapisten kaçabildik. Hayatım başka. Oyun başka. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.